Bizimle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Böyle ışınlanma. Enderman. Arkadaşlar şimdi kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone, abone, abone. Lütfen abone olun. Arkadaşlar bana abone olursanız sizlere kalp atacağım böyle. Böyle şeyler. Oh, nereye gidecek? Çok çok iyi. Ne kadar vuruyor acaba? Evet. Böyle. Her tarafta ateş var. Enderman'im ben. Kedi buldum. Enderman. Of pardon. Kaçtı. Bu adam ne yapıyor? Öldüreyim mi? Öldüreyim mi? Öldüreyim mi? Öldüreyim mi? Tek attı. Çok iyi vuruyor. Niye ediyorsun ki? Dur. Bir sürü zümrüt alacağım elime. O zümrütle de her şeyi alacağım. Göreceksin. Her şeyini soyacağım senin. Benim bir sürü şeyim var. Elmasım var. Tabi yaratıcından alıyorum ama olsun. Zenginim de şeyler nerede ya? Ya Allah Allah. Hemen etmeyi kes ya. Elmas. Yok, zümrüt ve elmasın toplandığı yer. Arkadaşlar şuradan arayacağım. Bir saniye. Acaba zümrüt yazsam neyse. Ya, şunlara bak. Şunlara bakın. Şu bloklar çok güzel. Blok blok. Bloklar çok iyi, elması buldum. Yok, zümrüttü. Evet, 2 saatte bulduk ama olsun, akşam olmuş hatta. Alıyorum.
Teşekkürler. Ver. Ver üstündekileri ver. Ver, para falan vermem sana. Ölü. Bak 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 bak. Zengin misin oğlum? Şimdi ben seni fakir edeceğim bak. Bana bak. Bak bana bak, fotoğrafını çekeceğim bak. Çekeyim mi fotoğrafını? Al. Al, çekiyorum fotoğrafını. Arkadaşlar bende Minecraft son sürüm değil de Minecraft normali de var. Yani Minecraft P. O da var da çekerim onu da. Abone olun, onu da çekeyim arkadaşlar. Siz yeter ki abone olun. Böyle köy. Kardan evi var ya. Arkadaşlar istediğiniz şeyleri yorumlara yazıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Mesela ben sizin önerilerinize göre videolar çekeceğim. Öldü. Başka başka başka. Kafasında bir şey var. Ne papağanmış. Öldüler. Ölü ölü geber. Çok iyi vuruyor. Şimdi seni öldüreceğim. Bunlar kötüler arkadaşlar. Bunları öldürmek lazım. Git. Gitti bu da. Sen de gideceksin. Çok iyi öldürüyor. Bir yerde Enderman gibi bir ses geliyor. Fakir. Biraz önceki zengin, şimdiki fakir. Fakir de öldü. Başka. Ya ne yapıyor bu? Sen. Oo, yanlış herife vurdum. Sana da öldü. Arkadaşlar kanala gerçekten sürekli söylüyorum. Yani kanala abone olursanız daha bir sürü güzel videolar gelecek. Bir de like. Bilmeyenlere söylüyorum, like çok güzel attım bunu buradan. Bundan sonra herkesi böyle atıyorum. Gel. Aa! Ben şimdi gösteririm. Ya da ben uçayım hemen. Kılıçla. Uçuyorum. Uçuyorum. Evet evet evet, uç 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 uç. Yükseldik.
Çok güzel uçuyor. Yuhuu! Çok iyi. Çok iyi. Aa, kafamı vurdum. Kafamı vurdum. Aa, balıklar evi su bastı. Evi su bastı. Hayır. Aa, balıklar geldi. Bilerek yaptım. Oo. Bakın şöyle aa, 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 aa. Oo. Her taraf su oldu. Balık yanıyor. Hayır. Her taraf su oldu. Ay balık gitme oraya. Gitme oraya balık. Ya deli misiniz, manyak mısınız? Niye gidiyorsunuz oraya? Gitmeyin oraya, ben de yandım. Ben de yandım. Aa, yanma ya. Oho. Balon balığı. Bak küçücük ya. Vurunca büyük oluyor. Akşam oldu bu arada. Bu neymiş? Ay çok kötü. Ay. Balıklarla savaşıyor. Balon balıkları koyayım da göstersinler kendilerini. Bak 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 nasıl saldırıyorlar. Balıklar suda ölüyor. Çok iyi vuruyorlar. Evet. Aşağı gitti. Bak savaşa bakın savaşa. Hadi. Evet. Üzülmüşler aslanlar.
Şunlara bakın. Şimdi yanınıza bir şey getireceğim ve öleceksiniz. Biteceksiniz. Şöyle. Bu neymiş? Aa! Çok kötü. Bunu bir daha asla almayacağım. İğrenç. Bağırıyor. Ne alayım ben? Ne alayım? Bu neymiş? Ah. Ah. Bunlar her şeye saldırıyor. Aa, ben çıkayım buradan. Haydi balon balıkları. Bravo, gösterin gücünüzü. Bunlar da çok büyükler. Daha bir sürü balon balığı gelecek. Göreceksiniz. Hadi. Ay, yapın bunu balon balıkları. Bunu başarabilirsiniz. Balon balıkları savaşları. Evet. Ay, çok iyi. Her taraftan ses geliyor bunlar olunca. Hadi öldürebilecek misiniz? Bakacağız. Hep söylüyor, kırmızı oluyor. Hadi ölün bakalım. Minecraft savaşları. Aa! Hadi savaş edin, savaş edin. Ay, savaş. Çok kötü savaşıyorlar. İnşallah balon balıklarına bir şey olmaz. Ben balon balıklarını tutuyorum hakem olarak. Söyledim ama olsun. Evet, evet. Öleceksin. Hadi balon balıkları. Bir sürü balon balığı var. Hadi bakalım, size bir yardımım dokunsun. Tek attı kılıç.
Hadi bununla da savaşıyorlar. Bunu da öldürün. Hadi balon balıkları dikeninizi batırın. Öldü. Bir sürü sünger var orada. Evet. O çok kötü ölüyorlar. Kaçmam lazım. Hayır, çıkamıyorum. Neyse bunlar burada birbirlerini yesinler. Köylülerin de köyünü batırdık. Vallahi battık. Aa, bat artık git ya. Ateşte yanıyorlar. Güzel. Su ateşi söndürdü. Evet. Başka başka köy gitti gitti. Mızrak alayım mızrak. Aa, gel koyul buraya.